Klimamızı yirmi ikiye alalım.
Tabii benim klimada o ayar biraz farklı, yirmi altıya denk.
Tamam, o da bayağı soğutuyor. Hadi bakalım menzil testi başlasın. Benim boyun kötü. <laughs> Kötü bir güne denk geldi. Hadi bakalım. Hasan kardeşimizle birlikteyiz. Takipçimiz bana yardımcı olacak menzil testinde arkadaşlar. Şu anda yüzde üç bir e, şarjım var ve Kuzey Marmara'ya gideceğim. Oradan döneceğim. Fener yolundaki Trugo'ya, yine Kuzey Marmara'da böyle deli bir testimiz var. Biliyorsunuz daha önceden yüzde sıfırın altında yüzde kaç ve kaç kilometre gidiyor diye bir test yapmıştım. Şimdi o testi tekrarlayacağım. Bu sefer yeni Model Y S R'la ve de bitmedi. Size bu kilometreye kadar, altı yüz yirmi sekiz kilometreye kadar şehir içi ve şehirler arası ne kadar tükettiğimi de anlatacağım detaylı olarak. Arkadan da arkadaşlar Hasan beni takip edecek sağ olsun. Bayram öncesine yetiştirmek istedim videoyu. İnsanlar yola çıkacak. Yeni S R'larıyla buffer dediğimiz kısımda ne kadarlık bir enerji var görmeleri açısından önemli. Çünkü yüzde sıfırdan sonra çok ciddi bir rezerv var. Tesla Model Y S R'larda L F P pilli biliyorsunuz. Ee, bir de şöyle, ben arabayı e, bu geçen gün e, full şarj ettim. Hatta e, şöyle söyleyeyim, yüzde yüz olmadı. yüzde doksan dokuzdan yedi kilowattla şarj etmeye devam ediyordu. E, ve e, o şekilde arkadaşlar dört yüz otuz üç kilometre olarak bir şey verdi ve o günden beri de sıfırlamadım. O andan itibaren yaklaşık dört yüz yirmi dört kilometre geldim. Şöyle bir şey, şuraya bastığım zaman şu anda on üç kilometre gösteriyor. Aracı o kalibrasyon yaptığı sırada yedi kilowattla yapıyordu ki bire kadar düşüyor. Bir beş dakika yapmıştı, bir on dakikası daha vardı. dört yüz otuz üç kilometre gösteriyordu S R. Ama bizim fabrika verimiz biliyorsunuz beş yüz. Yani altmış yetmiş kilometre civarı altta rezerv olabilir. Şimdi amacım şu, yirmi iki ile klimamız açık. Araba boş arkadaşlar, bir ben varım. Bir de şarj aletleri, kablolar var. İstanbul Havaalanı olarak yazayım. Diyor ki şarjını planla, gitmezsin. Eksi yedi ile oraya gidersin diyor bakın. Bizim öngörümüz eksi on dört. Bizim önceki videomuzda, S R videomuzda, bir önceki S R videomuzda eksi yüzde on dört, eksi yüzde on beş civarı gitmişti ve kırk dört kırk beş kilometre civarıydı. Model Y'nin S R'ın pili büyüdü. altmış iki buçuktan altmış dört buçuğa çıktı ama yüzde sıfır ona göre ayarlamışlardır ama hep beraber göreceğiz. yüzde iki düştü. Bir de yüzde sıfır olduğunda arkadaşlar ben buradan mevcut sürüşü sıfırlayacağım ki tam yüzde sıfırdan itibaren ne kadarlık bir şey olduğunu göreceğiz. Oraya gidene kadar yirmi kilometre yaklaşık Başakşehir'e kadar şehir içi, sakin bir şehir içi olarak tüketim göreceğiz. Sonrasında otoban ve biraz da rampa çıkışı. Bakın şu anda yirmi dört metre olarak görünüyor bizim rakım. Orada daha yüksek. O nedenle daha hızlı düşeceğini ve daha fazla enerji harcayacağı ortada yani. Süper. Sırtımı ısıtmam <laughs> gerekiyor. Çok kötüyüm ya. Gerçekten şu, şurada kuluncum var. Mahvetti beni, bitirdi. Aerodinamik yapı biliyorsunuz sıfır yirmi üçten C D değeri, e, drag coefficient dediğimiz değer sıfır yirmi üçten sıfır yirmi ikiye düştü yeni Model Y S R'da. E şimdi böyle olunca daha iyi akıyor araba tabiri caizse ve de pili de o şekilde birazcık daha büyüdüğü için altmış iki buçuktan altmış dört buçuğa. Burada da göreceğiz bakın. Şu ana kadar elli yedi nokta altı, elli yedi nokta yedi bir tüketimim olmuş kilowatt saat. iki yüz yetmiş dört kilometre otobanda yapmışım ve yüz elli kilometrede şehir içinde yapmışım. Ve bu otoban kullanımlarımda Sakarya'ya giderken on üç nokta bir tüketmişim, yüz otuz bir yani dönerken de yüz elli üç tüketmişim. Yani ikisinin ortalaması yüz kırk iki yüz kırk üçe gelmiş. Bu önceki S R'la hemen hemen aynı diyebilirim ama bence daha az yakıyor. Orada büyük ihtimal ters rüzgar falan aldık. Ondan sonra şehir içine girmişim. Şehir içinde yüz yediler mesela şurada bakıyorum seksenlere kadar düşmüş vesaire derken arabayı teslim aldığımdan itibaren yüz otuzla gezmişim ve şarjdan bu yana da yüz otuz beş ile gezmişim. Yani bunun içerisinde dediğim gibi o uzun yol dahil ve şu anda çıktık gidiyoruz. Bu toplam bittiğinde bizim yaptığımız menzilin büyük bir çoğunluğu yaklaşık üçte ikisi uzun yol tüketimine göre olmuş olacak. O nedenle de şeyi de daha iyi görmüş olacağız açıkçası. yüzde bire düştü bu arada. beş gece altı gün önce şarj oldu. Yani beş gece geçirdi ve altı gün kullanıldı. Yani sonuç olarak arabanın böyle dümdüz bir günde yapmasıyla bu menzili altı yedi günde yapması aynı şey değil. Çünkü geceleri de harcama yapıyor. Öyle ya da böyle kendini idame ettirecek kadar bir harcama yapıyor arkadaşlar. Öyle bir şey falan açmadım. Bazı insanların başına bazı şeyler geldi. İşte hidrolik sıvısı uyarısı verdi, servise çekildi. İşte efendim işte şu kokpit dalgalanıyor dediler. Öyle bir ters ışıkta Mesut Çevik'i bilirsiniz. Mesut'un ekranı gitti. Hep TOGG'a kızarsınız ya işte. Oluyor arkadaşlar bu işler. Bunun ana nedenini söyleyeyim size. Makyajdan çıkan ilk seri araçlar artık. Yani en problem olma ihtimali olan araçlar diyebiliriz. Ne zaman mükemmelleşiyor araçlar? Artık böyle üretimin sonuna doğru kasa değişecekken o araç artık en iyisi oluyor ki bir önceki S R artık e, bunun e, artık en iyi duruma gelmiş haliydi. Onda bile ufak tefek alanlarda çok çok az da olsa problemler yaşayanlar oldu arkadaşlar. Yani sadece Model Y anlamında, S R anlamında, long range ve performans. Ha, sıfırlıyorum arkadaşlar. Evet. Tamam, süper. Mevcut sürüşü sıfırladık. Şimdi artık yüzde sıfırla gidiyorum.
Böyle bir durumdayız. Ve e, aşağı yukarı da bir beş altı kilometre buraya kadar geldim. Şimdi devam edeceğim yoluma. Tabii temkinli olmam lazım. Sağdan gitmem lazım ama iyi kötü biliyorum. Zaten burada görünüyor elli sekiz nokta sekiz. Yani bizim şu anda aşağı yukarı bir altı kilowatt saatlik enerjimiz var. Ama çıkmaya devam edeceğiz. Bakın altmış dört metre olmuş başladığımız yere göre. Ondan dolayı da daha fazla enerji tüketeceğiz. O bizim tahmin ettiğimiz menzili ona göre söylemekte fayda var. Yani hani rampa tırmanış şeklinde ben vereceğim zaten değerleri size. üç aşağı beş yukarı belli olacak. Şuraları atlatalım. Ee, o zaman yüz ona da sabitleyeceğim. Şu anda e, bu şekilde gidiyorum. Evet, devam edeyim. Dediğim gibi yani ilk seri araçlarda bunlar oluyor. Toparlayacaktır. Ee, büyük bir problem olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. İşte şu, ne bileyim şey bile gördüm. Şu hoparlörü biraz havada bastırınca oturan Model Y'de gördüm mesela kaplama yapılırken. Ama e, bunlar çözülmeyecek şeyler değil. O nedenle bence korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Gerekli müdahaleleri de yapıyor zaten servisler. Bu auto shift özelliği işte ekrandan değil de veya buradan değil de normal pedalla ileri geri parktan çıkma. Bence çok iyi çalışıyor ama şu şartla iyi çalışıyor arkadaşlar. Önünde çok böyle boşluk gördüğü zaman yola çıktığını düşünüyor ileri ya da geri olarak. Önünde böyle belli bir mesafeden bir engel gördüğü zaman o auto shift şahane çalışıyor, onu söyleyeyim. Bir aksesuar modu gelmiş Togg'daki gibi. Yani sizin kamp modunu almadan aksesuar modunu açtığınız zaman tape, bilmem ne onları kullanabiliyorsunuz. Ön bagaj biraz farklı kapanıyor. Eskisi gibi böyle yumuşacık kapanmıyor. E, kapattıktan sonra ortasından sert bastırmanız gerekiyor. E, tamamen sistemi değişmiş. Bir airbag gelmiş arkadaşlar. Yaya airbag'i. Belki de ondan dolayı. Arka ekran fonksiyonları güzel. Beğendim. Oradan Bluetooth bağlandığı zaman e, kulaklığa e, arkadaki kişi sinema modu olan işte e, biliyorsunuz neler olduğunu. Onları e, direkt kendisi buradan bağımsız olarak izleyebiliyor. O da çok güzel bir şey. Ses sistemi biliyorsunuz çok konuşuldu. Ya dokuza düştü. Önceki müthişti. Önceki gerçekten müthişti. Hatta yeni long range'de daha da müthiş olmuş. Bunda şöyle, müzikte derinlik tabii ki de biraz azalmış. Beni rahatsız etmedi. Aradım mı? Ta önceki güzel her zaman aranır ama üzmedi arkadaşlar. Yani tahminimizden daha iyi bir durum ama mesela şeylerde, sinemada mesela açtınız bir şeyler izliyorsunuz. O derinlik gitmiş. Orada daha çok fark etmiş. Ha, ama bu şu değil. Ya kötü olmuş. <laughs> Değil arkadaşlar. Hiçbir arabada böyle bir özellik yok. Her şeye rağmen yine en iyi diyebilirim size. Otopilotta artık şu Topun üstüne gelmiş. Bir kez basıyorsunuz. Evet. Böyle geliyor. Ama bakın otopilot devreye girmedi. Çünkü ben şu anda bunu şuradan otopilottan aktif cruise kontrole bakın. Otomatik direksiyona almanız gerekiyor artık. Bu kötü olmuş. Hiç hoşuma gitmedi. Neden? Çünkü eskiden biz çift tık yapıyorduk şeyi, e, vitesi ve otopilota geçiriyorduk. İptal ediyorduk yukarı. Artık yok arkadaşlar. Araç durduğunda sizin oradan bunu beta modunda direksiyona geçirmeniz gerekiyor. Ancak öyle kullanabiliyorsunuz ve sürüş sırasında sadece cruise kontrol kullanma diye bir şey yok. Ben çok gereksiz buldum. Hızlanma konusunda çok önemli bir şey hissetmedim. Biraz sıfırdan yüzde birazcık daha nazikleşmiş gibi geldi. Ara hızlanmaları aynı ama emin de olamıyorum daha henüz. Kasko konusunu çok sordular. Genelde kırk kırk beş veren de var. Bana yirmi yedi çıktı önceki aracın bir yıllık onun kaskosunu geçirdik. E, ama yirmi yirmi bir veren de var. Biraz da kapsama bağlı. Güzel grafiğimiz var Tesla'da. Bakın bizim e, mevcut sürüş demiş. Sıfırladıktan itibaren e, gördüğünüz gibi mesela yokuş yukarı çıkmanın maliyeti yüzde bir nokta üç oldu. Yokuş aşağı inmek yüzde sıfır nokta beş. Yani şu anda yüzde bir fazla tüketiyoruz. Bir de yolculuk anlamında bakarsak orada da rüzgarı verir. Evet, rüzgarın etki oldu da kuzey maliyeti neden oldu? sıfır nokta üç demiş. Evet, rüzgar da yok. Yani çok homojen bir test oluyor diye düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Öyle gereksiz rüzgar bilmem ne falan filan yok yani. Biliyorsunuz ben aracı kaplattım. İşte Cybertruck gibi görünen bir kaplama. Rengi biraz açık oldu. Ben daha koyu istiyordum ama bulamadık. Desen anlamında ondan fazlası var. <laughs> Eksiği yok diyebilirim size. Hatta Hasan gördü ya dedi. Videoda fotoğrafta göründüğünden dedi daha dedi iyi görünüyor dedi. Onun için gerçekten bence güzel oldu. Ama ama arkadaşlar bu kaplama pütürlü bir kaplama. Biz gidiş yönümüze verdik gerçi şeyi, deseni. Yani şu şekilde ama sürtünmeyi bence artıran bir şey. O nedenle benim menzilimi az da olsa etkileyebilir diye düşünüyorum. Ama bakalım. Güvenli şekilde kenara çekini vermeye başladı bakın. altmış birdeyken ben şuradan devam edeyim. Ne olur ne olmaz. Zaten hızlı bir yoldayız. Böyle uyarıyor. Bakalım dibine kadar gidecek miyiz? Yoksa böyle uyarı vermeye bu arkadaş devam edecek mi merak ediyorum. Eskiden bu kadar tantana yapmıyordu sanki. Şu ana kadar iki nokta üç kilowatt saat enerji harcadım. Bu arada hızı düşürdü. Aa, arkadaşlar eskisi gibi değil. Bakalım gidebildiğim kadar gideceğim. Bak beni çok şaşırttı. Neyse ki şurada e, Turgo'ların <laughs> olduğu yere geldik. Gidebildiğim kadar gideceğim ama e, eskisi gibi değil. Yani şey falan olur mu ama çok ilginç. Bakın gaza dip gaz yapıyorum. Çok şaşırttı beni.
Evet, dip gazım şu an ve gitti arkadaşlar. Ekranı bile kıstı. Bakın çok yavaş gidiyor. Evet, size önemli bir sürpriz olsun bu da. Dörtlümüzü yakalım. Evet, durum bu. Kötü oldu bu. Evet Hasan, beklemiyorduk değil mi böyle bir şey ya?
Beklemiyordum. Bu çok evet, evet, evet.
Ben oradan dolanırım, böyle yaparım. Evet, böyle bir durum var arkadaşlar. Yani şimdi ne yapacağız? Senin emciden tüketimi kaç oldu buraya kadar?
on yedi nokta beş.
on beş nokta sekizde ben tüketmişim. Tam değeri de söyleyeyim. Biz şimdi şarj edeceğiz. iki nokta üç kilowatt harcamış sadece. iki nokta üç kilowatt'ta. Niye arkadaşlar ben kalibrasyonu düzgün yapamadım. altmış dört buçuk pil olmasına rağmen şarjdan bu yana altmış bir. Yani üç buçuğu bize vermedi şimdi.
Üç buçuk vermedi, evet.
Ee, biz şimdi şarj edelim. Ben en sonuncusuna onu o kadar iyi yapamadım. Ee, dediğim gibi yedi kilowattla şarj ediyordu ki o bire kadar düşüyordu. Bir de tehlikeli bir yerdeyiz. Ne, neyse ki rampa iniş değil, rampa çıkış. Daha da e, güzel bir yerdeyiz. Evet, bakın şöyle taktı şimdi bunu. Evet. Seyyarı da burada. Arkadaşlar kalibrasyonunuzu yapın. Bu normal değil. Geçen sefer ben arabayı yaklaşık üç dört bin kilometredeyken mi ne e, testi yapmıştım. Şimdi kalibrasyonu ilk taktığımda yapmadı. Direkt yüzde sıfır, yüzde yüz yapmıştı. Pat kapatmıştı. İkincisi de kalibrasyonu düzgün yapamadım. Böyle bir şeyle karşılaştık. Ve uyarıyı çok erken verdi o araç gidecek edecek falan gibisinden ve altmışta gitti. altmış birde gitti. Tak bakalım. <laughs> İnşallah şarj eder. Bir de öyle bir durum var ha. Ya şarj ediyor neyse. Evet, iki ile şarj ediyor arkadaşlar. Geçen sefer de galiba öyle bir şeydi. Birazcık şarj edeceğiz şimdi. Bizi on amperle şarj ediyor. Şeye götürünceye kadar. Ben de buradan aplikasyondan bir bakayım. on beş nokta sekize buraya kadar geldim. iki nokta üç kilowatt saat harcamışım. Ve altmış birde gitti. Pil altmış birde bitti. Kalibrasyonun önem, önemi. Şimdi ne yapalım? O zaman benim bunu kalibrasyondan sonra tekrar bir video çekmem gerek. Ama bu da ayrı bir video oldu. Bakın şurada görebilirsiniz. Amperini artıramıyorum. iki ile şarj ediyor. Birazcık, yani bir saatte iki verse bizi şuraya kadar götürür. Yarım saat bile şarj etsek. Benim hedefim aslında şuydu. Buradan Tayakadın'dan döneceğiz. Ondan sonra karşıdaki Bimola'ya tekrar gireceğiz. Orada şarj istasyonlarında şarj edeceğiz şeklindeydi. Ama biz şuradaki Bimola'ya bile gelemedik. Yani biz dönüp karşısına gideceğiz. Orada ta ileride görünüyor. Yine bakalım şurada varsa şarj istasyonu eyvallah.
Ben de bir de daha da gitmek istemedim açıkçası. Çünkü e, iyice yavaşladı, bir de rampa çıkarken oldu. Şurada kalıveririz daha kötü olur diye rahat yeri buldum. Biz şu anda bu şekilde duruyoruz Hasan kardeşimle. Niye? Arabanızda oturmayın arkadaşlar böyle durumda. Veya çok yakın durmayın. Biraz biz de yakınız ama en azından e, gardımızı alabiliriz. Bir de dört şeritli yol. Bir şeridi döne, bu Bimola'nın çıkış yolu, giriş yolu diyelim. Biz güvenli bir yere yaptık. Böyle bir durumda özellikle otobanda aracınızda oturup beklememeye gayret edin. Hiç belli olmaz, Allah korusun. Oldu, bunun örnekleri var yakın zamanda da. Gelir birisi vurur. Yüzde bir oldu ama verdiği enerji sıfır görünüyor hala. Yani bir, bir kilovatı vermiş. Bir kilowatt saati vermiş aşağı yukarı. Bence çekelim.
Evet.
Deneyelim, nasıl olsa yakınız. Evet. Ben yavaş yavaş şöyle geçeyim. Dörtlümüzü de yakalım. Evet. Şu an <laughs> gidiyoruz. Evet. İstasyonlar nerede burada bilmiyorum açıkçası. Hiç burada yapmadım. Hep karşı tarafta yaptım. Bir de şöyle bir şey var. Bakalım bu şekilde D C düzgün alabilecek mi? Onu da görmüş olacağız. E, merak edilen şeylerden. No, sonuçta bağladığımız araç A C. Bakın önünde ve sürüşten geldiğimiz herhangi bir şekilde devreye girmedi. Mesela bakın geldim buraya. Hop. Ön kameramız var artık. O iyi bir özellik. Bakın normal şeyde olmadığı için almadı. Tamam. Hadi bakalım Turgo. Buna da şükür. <laughs> Taktım ama ee, bakalım şimdilik başlamadı. Şarj başlatılıyor dedi. Evet başladı. on beş, yirmi iki, seksen bir, seksen sekiz, yüz altmış beş, yüz yetmiş dokuz. <laughs> Evet arkadaşlar, L F P pille bu şekilde yüksek hızla başladı. Süpercharger'larda da böyle olmuştu önceki testte. Tamam. Okey. Yola çıktım gördüğünüz gibi ve Dünya Ticaret Merkezi'ne artık geri gideceğim. Bir yorumlayalım ne olduğunu, bir detaylı bir anlatayım bu. Çünkü büyük bir önem arz ediyor. Aracını yeni alan ve ya da bu işi ihmal eden arkadaşlar için. Şöyle ki ben kalibrasyonumu en son yaptığım zaman yedi sekiz dakika yapabilmiştim. Hatta yedi kilowatt saatle, daha doğrusu yedi kilowattla şarj ediyordu. Ve şimdi de Turgo'da da yaptı o kalibrasyon işini ve yirmi bir dakika sürdü. Bakın buradaki olay ne biliyor musunuz? Araca pillerini tam olarak tanıtamadan Gittik biz sürdük ve aracın bir hücresini şu anda görmüyor diyebiliriz. İşte zaten kalibrasyonun amacı da o bir hücreyi, iki hücreyi artık neyse yaptığımızda tanıtabilmek. Biz altmış bir aldık. Demek ki üç buçuk dört kilowatt saatlik bir tane de ya da iki tane artık üç tane bilmiyorum bir şeyler eksik tanıdı ve o şekilde e, onu dolduramadan, orayı harcamadan geldi, e, direkt olarak bitirdi altmış bir kilowatt'ta arkadaşlar. Kıssadan hisse, aracınızın belli bir dönem en az dört beş kez kalibrasyonunu yapmadan e, şu anda o bir önceki videomuza güvenmeyin. Çünkü onda üç bin beş yüz kilometre civarında bir şey vardı ve kalibrasyonunu yapmıştı. Kaç kez yapılmıştı hem de üç bin beş yüz kilometrede. Genelde de şeyde yapmıştım. Süpercharger'lara girmiştim. Şimdi benim ikinci hedefim bu kalibrasyonlarımı tamamen tamamlayıp artık bir sekiz on kalibrasyondan sonra, ki bugün de yaptı. Dediğim gibi Turgo'da da yirmi bir dakikada yaptı. Bundan sonraki amacım bu testi tekrarlamak. Te- testi tekrarlamak ve işte bu altmış dört buçuk mu altmış beş mi var ne varsa onu görebilmek bakalım inşallah. altı yüz elli yedi kilometrede ben yeni S R'la yüz otuz tüketim elde etmişim. Eğer araç iyi kalibre olur, ondan sonra e, ben de bu şekilde karma tüketimle uzun yol, şehir içi vesaire yaz tüketimi için klima açık gidersem arkadaşlar bakın hemen bölelim. Ne kadarlık bir menzilimiz oluyor. altmış dört buçuktan dibini süpürerek diyelim tahmini yüz otuza bölelim. dört yüz doksan altı kilometre bizim menzilimiz var. Yani fabrika verisi W L T P değeri neydi? beş yüz kilometreydi ve biz o beş yüz kilometreyi yaklaşık üçte ikisi uzun yol şartlarında, yaklaşık üçte biri de şehir içi şartlarını elde ettik. Bu çok iyi bir değer. Şunu da hemen söyleyeyim. Benim önceki S R'ım da yaklaşık yirmi üç bin beş yüz kilometredeydi satımı. yirmi üç bin sekiz yüz kilometrede ortalama tüketimim on beş nokta dört olarak bitti. Yani yaz kış. Bu yaz tüketimi en nihayetinde. Buna kışı da eklersek o on beş buçukta bittiğinde bu da herhalde on üç buçuk on dört arası bitecek. Şöyle ki yaz tüketimim de önceki S R'da on dört buçuktu. Şimdi on üç gibi olduğunu varsayarsak, hadi on üç buçuk desek yüzde on civarında bir tüketim avantajı görünüyor yeni S R'larda. Aradığımız bir elli altmış kilometrelik, yetmiş seksen kilometrelik menzil artık yeni S R'a gelmiş. O can suyu gibi bir Menzil diyebilirim arkadaşlar size. Kalibrasyonu bir nebze ne de diyebilirsiniz? Bir şekilde pil rodajı da diyebilirsiniz. Bu pil rodajınızı tamamlamadan siz aracınıza tam olarak, bir de araçtan araca da fark edebilir. Kimisi belki beş kilometre gidecek, kimisi belki otuz kilometre gidecek. Ona çok güvenmeyin. yüzde sıfıra kadar temkinli olun arkadaşlar. Bu videoda böyle değişik bitti. Bence güzel oldu. Daha farklı şeyler göstermiş olduk. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın arkadaşlar. Boynum da çok kötüydü. Gerçekten çok da konsantre olamadım. Lütfen kusura bakmayın. Görüşmek üzere.